Etrafı temizledim, toparladım. Ee, şimdi tabii ki benim de birine evinde ne yapıyorsun diye sormam lazım. Ben de iki kişiyi kullanmak istiyorum. Bunlardan birisi sevgili karım olsun, Didem Dayıcıoğlu. <laughs> Şu anda bana bakıyor. Bir diğeri de canım ciğerim arkadaşım, çok sevdiğim e, yüce gönüllü insan Aras Bulut İynemli olsun. Bakalım onlar ne yapıyorlar. Ee, sizi seviyorum. Saygılar, sevgiler.
Evde kal hashtag ile başlatılan bu video zinciri bana geldi sevgili Necip Memili'den. Ee, ben de evimde kalıyorum. Evde kalmanın öneminin farkındayım. Ee, dikkat ediyorum. Ee, ben de bunu e, Engin Öztürk'e
Evet, ben de evde kalıyorum. Sadece kendim için de değil. Toplum için, çevrem için, sevdiklerim için evde kalıyorum. Lütfen imkanın varsa sen de evde kal.
Herkese merhaba. Evde Kal hashtag ile başlatılan zincir sevgili Aras Bulut'tan bana geldi. Ee, bugün evdeydik, yarın da evde olacağız ve daha sonraki günlerde de. Ee, bu yüzden sizi de evde kalmaya davet ediyoruz. Ben de zinciri Kadir
Merhabalar herkese. Evde kal hashtag ile başlayan zincir canım Berkay Ateş'ten bana geldi. Ee, sadece hasta olmamak için değil, bu hastalığın taşıyıcısı da olmamak için. Ee, daha da
Herkese merhaba. Ee, Evde Kal hashtag ile başlatılan zincir canım Damla Sönmez'den bana geldi. Evet Damla, ben de evdeyim. Biliyorum bu süreç çok zor ama hepimizin inisiyatif alıp evde kalmayı tercih etmesi gereken bir dönemdeyiz. Damla da çok güzel.
Kendi sağlığımız kadar başka insanların sağlığını da düşünerek evde kalıyoruz. Berkay Ateş'ten gelen bana bu zincir şimdi Aytaç Uşun'a ve Kubilay Aka'ya gidiyor.
Evet, sevgili Kadir Çermik'in e, devam ettirdiği zincir bana da geldi. E, ben bu zinciri Kaan Urgancıoğlu ve sevgili Erkan Kolçak Köstendil ile devam ettiriyorum. Evde kalın, bu sıkıntılı süreçte sağlığınızı koruyun, çevrenizdekilerin sağlığını koruyun.
Herkese merhabalar. Ee, Kubilay Akan'ın çağrısını aldım. Ben de evdeyim. Kubilay, ee, evde vakit geçiriyorum ve bu süreçte e, evlerimizde olmamızın gerek.